Vedalaşmak istersin diye düşündüm. Her şeyimi topladım. İstifa dilekçemi de personel müdürüne bıraktım. İstediğin gibi çıkıyorum hayatından.
Yalıdaki eşyalarını da toplatıp eve yollatırım.
Gerek yok. Ben Seher'i aradım, topluyor eşyalarımı. Şoförle yollatacak.
Böylesi daha iyi olmuş.
Artık bitti, haklısın. Bütün suç bende. Aptallık ettim. Bu kadar aptal olmasaydım böyle olmayacaktı biliyorum.
Ama yaptın. Sana yapma dedikçe yaptın üstelik.
Ben her şeyi düzeltmeye çabalarken iyice çamura saplandım sadece. Sana zarar vermek istemedim ki. Berk, seni ne kadar çok sevdiğimi biliyorsun. Kaybetmek istemedim.
Neyi kaybetmek istemedin Didem? Neyi Didem? Beni mi parayı mı? Ben sana neden aşık olmuştum biliyor musun? Saftın, temizdin. Kendi halinde duyarlıydın. Parayı umursamayan bir kızdın Didem. Ama parayla güçle tanışınca kendinden geçtin. Yavaş yavaş bambaşka biri olup çıktın. Kendine yazık ettin. Dünyamızı kararttın. Didem bana yalanlar söyledin. Karşımda ağlayan kadın benim aşık olduğum kadın değil Didem. Üzgünüm. İçimdeki her şeyi öldürdün.
Berk.
Bir şey söyleme lütfen. Artık yapılacak hiçbir açıklama eskisi gibi olmamızı sağlayamaz. Ayrılan ne ilk ne de son çift olacağız. Yolun açık olsun Didem.
Sizi çok meşgul ettim, haberlerinizi bekliyorum.
Uzun uzun sorularıma cevap vermeniz iyi oldu. Fikri Bey'i bulmamız çok kolay olacak. İnanın bana.
İnşallah. Sağ salim olduğunu bilsem bile yeter bana.
Atladığınız, söylemeyi unuttuğunuz bir şey gelirse aklınıza lütfen beni arayın. Cep telefonum gece gündüz açık olacak. Şimdi izninizle.
Her şeyi anlattım cancağızım. Siz araştırmanıza başlayın.
Sen hala burada mısın?
Hoş geldin Şeref kızım.
Kızım deme bana. Muhatap olma benimle uğursuz kadın. Bu eve geldiğinden beri başımız beladan kurtulmadı.
Bu eşimin gelini Şeref Hanım. Oğlu hastanede olduğu için kendi de değil cancağızım. Kusura bakmayın, acımız büyük.
Sen nasıl bu kadar geniş olabiliyorsun? Kaç kere kovulacaksın bu evden? Git diyorum sana, defol! Seni görmek istemiyorum evimde.
Burası benim de evim Şeref. Acına verip ses çıkarmıyorum ama çizgiyi aşıyorsun. Misafirin önünde konuşulacak laflar mı bunlar?
Babam seni terk edeli çok oldu Dilruba Hanım. Kalın kafana sok bunu. Git kendine soyacak başka bir aile bul. Bizden sana metelik işlemez artık. Burası benim evim ve seni bu evde istemiyorum. Defol!
Bu evden ancak Fikri kovar beni. Sen kim oluyorsun da beni kovuyorsun? He?
Gel.
Patron.
Ne var?
Dışarıda bir zargana seni soruyor. İsmi Kenan'mış. Alayım mı içeri?
Allah'ım. Al bakayım başımın belası. Bir huzur yok zaten bize. Gel bakalım gel.
Senin adamlar ötmüş.
Bana ne bundan?
Ya ne demek bana ne? Sağlam adamlar dedin, sana güvendik. Pisliklere korkutun dedim ben. Adamı öldürüyorlarmış. Mehmet hala can çekişiyor. Polisler peşimde.
Kaldıramayacağın taşın altına elini koymasaydın sen de. <laughs> Bunların hepsi normal.
Bana bak! Yanıyorum ben, seni de yakarım.
Cesarete bak be! Bana mı sordun plan yaparken? Eşeğini sağlam kazığa bağlayıp kendi işini kendin görseydin.
Bak, beni saklamak zorundasın. Yoksa beni yakalayacak polisler. Konuşursam sen de yanarsın.
Şimdi gözlerimin içine bak. Benden yardım istedin, biz insanlığımızı yaptık. Artık her koyun kendi bacağından. Polisle başımı belaya sokamam senin gibi beş para etmez bir adam için. Git, başının çaresine bak.
Kaçırmak zorundasın beni. Yoksa...
Yoksa ötersin öyle mi? Öt, sen bilirsin. Benim hakkımda polise ettiğin her kelime son sözlerin olacak. İçeride dışarıda fark etmez. Anında temizletirim seni. Şimdi yıkıl karşımdan. Erkek ol. Delikanlı gibi kendi işini kendin hallet. Hadi yallah.
Sen öldün tamam mı? Sen öldün! Sen öldün!
Ne oluyor? Bir dakika!
Sen yaptırdın. Mehmet'i sen bıçaklattın değil mi?
Ne diyorsun sen abi?
Kenan'a yaptırdın. Pis işlerini ona yaptırıyorsun ya. Sen nasıl bir adisin? Nasıl bir insansın? Para için miydi? İsteseydin verirdik.
Ben hiçbir şey yaptırmadım. Kendine gel.
Kenan senin adamın değil mi şerefsiz?
Onur, saçmalama.
İnkar etme. Bastın parayı bıçaklattın Mehmet'i. Kurulmuş burada ölmesini bekliyorsun. Seni pislik herif. Kalleş!
Olayla en ufak bir alakam yok, tamam mı? O kadar da değil. Ailemden kimseye zarar vermem ben.
Kenan tutmuş adamları. Kenan niye yapsın bu işi? Sen emir vermediysen tabii.
Miras olayı ortaya çıktığında öfkeme kapılıp bu herife uydum, tamam. Buna sözüm yok. İnkar da etmedim. Ama Mehmet'e zarar verecek kadar da kalleş değilim.
Bul getir Kenan'ı o zaman. O da aynını söylesin, temize çık. Bu şerefsizliği kim yaptırdı ortaya çıkar. Yoksa bu kez seni kurtaracak Mehmet de olmayacak, haberin olsun. Eğer bu işte parmağın varsa kimse seni elimden alamaz. Öldürürüm seni, anladın mı? Öldürürüm.
Bir ay önce bunları yaşayacağımız aklımıza bile gelmezdi değil mi Mehmet? Başımıza bu felaket gelmeseydi kim bilir hangi limandaydık Mehmet. Belki kulağıma aşk sözcükleri fısıldardın. Bana gümüş diye seslenirdin. Sürprizler yapardın. Mehmet. Mehmet sesini özledim. Gümüş demeni özledim. Mehmet hatırlamak yetmiyor, duymak istiyorum. Başımı omzuna koymak, sana sarılmak istiyorum. Biliyorum sen de istiyorsun. Oh, hayat çok garip Mehmet. Keşke bunları hiç yaşamamış olsak. Bir uyansak aşkım. Kötü bir rüya gördük desek. Keşke.